İŞGALCİ İsrail güçleri Kudüs'te engelli bir Filistinlinin evini 6. kez yıktı. İsrail'e bağlı Kudüs Belediyesi ekipleri çok sayıda polisle Doğu Kudüs'ün El İseviye mahallesine baskın düzenledi. Tüm bölgeyi güvenlik kordonuna alan İsrail güçleri, engelli Hatem Ebu Reyyale'ye ait iki katlı binayı ruhsatsız olduğu gerekçesiyle yıktı. Aktivist Muhammed Ebu Hummus basın mensuplarına yaptığı açıklamada, bölgenin inşaya uygun olmasına rağmen işgal yönetimine bağlı belediyenin Ebu Reyyale'nin evini yıktığını söyledi. İsrail Belediyesi'nin 1999'dan bu yana Ebu Reyyale ailesini para cezası ve yıkımlarla kovuşturmaya maruz bıraktığını belirten Ebu Hummus, ilki 1999 yılında olmak üzere bunun 6. yıkım olduğunu vurguladı. Ebu Hummus ayrıca Ebu Reyyale'nin 2009'daki yıkım sırasında evinin damından düşerek engelli hale geldiğine dikkati çekti. Öte yandan evi yıkılan Ebu Reyyale de belediyeye yaptığı tüm başvurulara rağmen ruhsat alamadığını ve düne kadar da kendisine evinin yıkılmayacağının söylendiğini aktardı. Bir yılı aşkın bir sürede evinin ikinci defa yıkıldığını vurgulayan Ebu Reyyale, İsrail yönetimine tepki gösterdi.